Evet, tekrar bahçedeyiz. Kaba duruyor. Tamam, artık bunun koparma zamanı geldi. Götürelim arkadaş. Karpuz. Bilgen bu karpuzu kare gelip koparsın ha. Küçük. Kessin artık, olmuştur o ne olduysa. Çatalca domateslerimiz. Domateslerin de hepsini toplayalım artık.
Of ya, olmuş hayvanlar.
Oo, diğer kabak da burada Bilgen. Başka cins. Bak, dom bak domatesler şimdi olmuş Bilgen. Tam çatalca domatesi al işte.
Hmm, bunları hayvanlar yiyecek.
Geç çektiğimiz için biraz geç oldular.
Bu ne? Ay bu hala kabak olmaya çalışıyor.
Mis.
Ay ya da boyuta bağlı.
Patlıcanlar. Hı?
Kocaman
Ha yavrum. Salatalıklar vallahi Bilgen. Eh işte. Oo, domateslere bak. Bilgen bunlar tam salçalık olmuş. Dökülmüş hep yerlere. Kıyamet gibi bak. <laughs> Pat, patlıcanlar yok ya. Biberlere bak. Biberler de var ya bayağı bir, Allah bereket versin.
bamya.
Ya onu bırak, domateslere bak Bilgen. Vay arkadaş ya.
Oy şunun tatlılığına bak, daha geliyor, şuraya bak.
Ben bamyalar işi... Ben çeriler işe yarar. Ha, turşu yaparız onları.
Evet.
Bilgen bu ne ya, milyon tane. Bir şey söyleyeceğim. Ben bu çerileri çok pislik attım da çeriler efsaneymiş ya.
Şöyle gibisi var mıymış ya?
Bunları iki ay yeriz. Ha, şu kabağı da toplayalım hani.
Dışarıdaki kabak.
Güzel. Ha, dışarıdaki kabağı almışlar, <laughs> almamışlar garipler. Ay komşu görememişler ki.
Niye alsınlar?
Bunu birine verelim ya, günah.
Atsın başkasının kabağını.
Verelim gitsin komşulara.